Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz işaretçilerin karşılaştırılması. İlk olarak işaretçi değişkenlerin üzerinde karşılaştırma operatörlerinin, arkadaşlar şu şekilde karşılaştırma operatörleri kullanabiliriz. Bu işlemleri yaparken şunları bilmemiz gerekmektedir. İki işaret değeri birbirine eşitse her ikisi de aynı bellek alanındaki değeri işaret eder. Bir işaretçinin değeri diğerinden küçükse bellekte daha önce gelen bir alanı işaret eder. Örneğin bir dizinin ilk elemanının adres değerini tutan bir işaretçinin değeri aynı dizinin son elemanını tutan bir işaretçinin değerinden her zaman küçüktür. İşaretçilerin karşılaştırma operatörleriyle kullanımlarına verilecek en güzel örneklerden bir dizi kullanımıdır. Dizi kullanımında dizinin sınırını açılıp açılmadığını kontrol altına alabilmek için işaretçilerden faydalanabiliriz. Mesela include stdio kütüphanemizi dahil ettik. Define uzunluk belirledik. Bu bir sabit uzunluk. Uzunluk olmuş. Dizi uzunluğunu verdik. 10 tane değer girdik içine. Sonra ptr ile dizinin 0. elemanının adresini ptr atadık. Bitişe de ptr artı uzunluğu yazdık. Böyle toplamda 0. Artık while ile bir döngü oluşturacağız. Diyoruz ki ptr küçüktür bitişe kadar şu işlemleri yap. Toplamı her ptr işaretçisiyle topla. Ptr teker teker arttır. Daha sonrası printf dizideki elemanların toplamı %d slash n toplam şeklinde yazılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki örnek içerisinde 10 elemanlı bir dizi tanımlanmıştır. Dizinin eleman sayısı uzunluk isimli ön işlemci sabiti kullanılarak belirlenmiştir. Programın başında dizinin ilk elemanının adresi ptr isimli işaretçi değişkene kopyalanmıştır. Program içerisinde ptr değişkeni aracılığıyla dizinin tüm elemanları gezilecektir. Fakat dizide 10 eleman olduğu için dizinin bittiği yerde elemanların gezme işleminin durması gerekmektedir. Dizinin sınırını belirlemek için bitiş isimli bir işaretçi değişken tanımlanmıştır. Ve bu değişkenin değeri dizinin başlangıcından 10 eleman sonrası olarak belirlenmiştir. Integer yıldız bitiş ptr artı uzunluk şeklinde. Daha sonra while döngüsüne girildiğini görmekteyiz. Döngünün şartı ptr değişkenindeki adres değerinin bitiş isimli işaretçi değişkendeki adres değerinden küçük olmasıdır. Bu şart işaretçilerin karşılaştırılmasına bir örnek teşkil eder. Şart geçerli olduğu sürece dizideki elemanların toplamını tutan toplam değişkenine dizinin ilgili elemanına karşılık gelen değer eklenmektedir.
Ekleme işleminde dizinin indisleri yerine ptr işaretçisiyle birlikte erişim operatörü kullanılmaktadır. Döngüdeki ikinci komut ise ptr artı artı komutudur. Bu komut sayesinde döngünün her basamağında bir sonraki adres değerine ulaşılmaktadır. Öyle bir an gelir ki ptr artı artı komutunun verdiği adres değeri bitiş isimli işaretçi değişkendeki adres değerine eşit olur. Bu noktadan sonra döngü çalışmasını sonlandırır ve toplam değişkeni içerisindeki değer konsola yazdırılır. Program çıktısı da arkadaşlar dizinin elemanlarının toplamı 55. Bu şekildedir. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere.